Bazı maçlarda ne kadar kolsuz davransanız da bazen o kolsuzluk kendisini taktiğe, oyunu çevirmeye ve taşımaya bırakabilir. Evet, selam gençler. Yeni bir macerayla karşınızdayız, yeni bir durumla karşınızdayız desem de yayını izlemiş olanlar ve yayını görmüş olanlar gayet rahat bir şekilde hatırlayacaklar. Neyse, biz genel olarak anlatmaya başlayalım. 13.105 yanımızda Selçuk Bey'in burada FV 4005'i ve İlhan Bey'in E100'ü ile birlikte oyuna atılıyoruz. Muravanka'da bu çalı halen pek fazla bilinmiyor. Bu çalıya girdiğinizde ne yapacağını bilen düşman sayısı pek az olabiliyor. O yüzden hafif tankla oyuna başladığınızda özellikle takımlı bir şekilde oynuyorsanız buraya girip saklanmanız oldukça iyi olacak. Ve bunu üstüne bir de tetik kontrolüyle adama sıkmamak için böyle sınırları maksimum zorladığınız durumlarla birleştirebilirseniz kendileri çok enteresan pozisyonlarda ne yapacaklarını bilemez halde garip garip durumlarda kalabilecektir. Aynen şu an bu EBR'nin yaptığı gibi. EBR şu ana kadar hiç atış almadığı için en sonunda ben buradan açarak tabii attığım için anladı. O ana kadar ne yaptığını bilemeden orada çalıya girip kendini bırakmış oldu. Şimdi ben tabii burada aslında taktiksel bir hata yapıyorum. İleri doğru gidiyorum. Geri gitmem gerekirken. Ve STB hemen biletimi kesiyor. Herrak Bey'in de 6. his lambasıyla bizi uyardığı üzere az önce bunu yaşıyoruz. Sağ tarafta bakın Kranwagen en önde. Ancak nereye gittiği daha belli değil. Yani Panzer 7'nin bile olduğu, en azından STB'nin ve Sheridan'ın ve EBR'nin dolaştığı bir noktadan bahsediyoruz ki aynen kendisini çevirten bir pozisyona sokuyor. Bu arada kusura bakmayın, hafif kırgınlığım var. Sesim biraz boğuk çıkıyor ve maça da gümbür gümbür girmiş oldum. Yapacak bir şey yok. Tek bir detaydan bahsedeceğim. Bu yeni basın hesabı olduğu için mermi dengesini alakasız koymuşum ve heat atıyorum şu an farkında olmadan. Durumsal farkındalığım çok yüksek değil. Çünkü bu yayının içerisinde rutin bir şekilde attığım, çok fazla dikkat etmeden bastığım bir savaş tuşlarından biri oldu. Ve ancak bir noktada anlayacağım burada ne zaman heat'e geçmiş olduğumu. Önemli bir durum oldu yalnız. Kranwagen'ın ölüşü ve gidişi boşu boşuna harcanmış olmadı. Ben burada hem Sheridan'a hem EBR'ye vurmuş ve onları tek atışlık neredeyse bırakmış oldum. Şimdi baktığımızda tabii STB yandan gene bizi açtığı için aradan bu defa Behçet'ten yiyoruz. Yarı cana düştük. Dikkatli olmamız gerekiyor her türlü ama STB aynı şekilde karşılıklı o açma olayı. Yandan bu sayede arkada yatan grillinden yiyor. Benim amacım şimdi bu bölgeden gelecek. Bakın dizilime bakın mini haritada. Takımımızın %80'i 1 ile 3 hatta içine dolmuş ve cap bölgesine girmiş durumda. Ne yazık ki bu karşılaşma savaşlarında bu durumu çokça görüyoruz. Ve heat mermiye geçtiğimi anladığım an burası. Öndeki burada enkazı devirememesi atışımın isabet etmemesine sebebiyet veriyor. AP veya APCR mermi olsaydı burada delip geçecekti rahatlıkla ama bu defa olmadı. Şimdi Amacım ne buradaki pozisyonlanmamla? Sağ taraftan o STB'nin arkasından gelecek adamlar olursa en azından şu bölgeye ve şu bölgeye spot verdirebilmek. AMX 105, 1305'in burada çok büyük bir avantajı var. Ne kadar onu saklamaya izin verirseniz o kadar fazla bu anlık hasar yığınlarını kullanarak yağdırabiliyor mermilerini. Yakte yüzü açtım, gördüğüm için hemen nişangahımı değiştirip o tarafa bir bakıyorum ama arkada olduğunu görüyorum. Şimdi benim kafam STB'de ve STB'yi almak üzerine ama harekete geçsem arkadan Yakte 100'den yiyebilirim. Halen açılmamış orada 4 tane filan tank var. O yüzden çok fazla hareket etmiyor. Kendimi hala gizli tutuyor ve STB'nin kendisinin hata yapmasını imkan verdirmeye çalışıyorum. Çünkü şu an 4'e 4 durum. Az bir can farkı var ve haritada aslında daha sıkışık pozisyonda olan biziz derken STB açılıyor. İlk mermi yediğini daha ne olduğunu anladım derken kafasını bile bana çeviremeden ikinci atıyorum. Önümde bir tane burada bir şeyler kırılıyor. Oradan bir atış geldi. Muhtemelen Yakte 100'dü ve onu yememek muhtemelen benim şu an garaja dönmememi sağlamış oldu. Bakın şu an takımda en fazla bir 140 bir de grill'den düzgün destek alabiliyorum diyebilirim. Yani burada FV'ler, 268'ler yani Selçuklar ne yazık ki orman tarafında sağ taraftan geleceklere karşı kendilerini açabiliyorlar. Ve en başından beri aslında Kranwagen'ı öldürdükten sonra takım bizimkiler geri düşebilseydi girmek istediğim çalılık buydu. Bu çalılık sağ tarafta önde adamınız kalmaz ve grill'in olduğu pozisyonlara ve arka taraftaki tepeliklere düşman takımını vurabilecek şekilde takım arkadaşlarınız geçecek olursa en iyi spot bölgelerinden bir tanesi. Bu arada artık Upture'a girdim ve bunun faydasını şu Sheridan atışında görüyorum. Neredeyse iki kat daha hızlı mermimle. O kadar abartmayayım tabii. Muhtemelen biri 800, biri 1000. Yani <laughs> %20-25 daha hızlı mermimle diyeyim yani burada. Daha rahat bir şekilde Sheridan'ı vuruyorum ve bundan faydalanıp ikinci mermimi kullanıyorum. Boşa gidiyor ama üçüncü de indirmiş oluyorum. Bir tane hafiflerini kaybettiler. Çünkü Sheridan o hamleyi yaptıktan sonra bir şekilde muhtemelen üssü resetlemek için, üs ele geçirmeyi sıfırlamak için bir hareket yapacaktı. Ve ben de bunu tahmin ederek kendi kendimi çalıda konumlandırdım. Oo! Arkadan Panzer 7 geliyor ama işte ağır tanklar sizin gibi tanklara karşı körler. Özellikle 3 çarpı mürettebatlı full kamuflajlı bir burada hafif tankınız varsa kolay kolay açamazlar sizi. Aklınızda olsun. Tabii ki basın hesabı olduğunu burada yadsımıyorum. Çok yüksek mürettebat olduğunu yadsımıyorum. Ama bu bir gerçek. Sizde de 3 mürettebat varsa, 3 çarpı mürettebat varsa beceri seviyesinde rahatlıkla yapabilirsiniz. Burada tabii açılıyorum artık arada ama Panzer nedense böyle yaldır yaldır gitmeyi tercih ettiğinden dolayı onu da çekiyoruz. Durum 7-5'e geldi. Cap bölgesine doğru ilerleyen iki tane TD'leri var. Arkada bir tane daha Yak D100 var. O da muhtemelen kiliseye doğru ilerleyecek. Ve açıkta bir tane UDES var.
Amacım şimdi gene burada 268 gibi, Yak D100 gibi, EBR gibi tek atış kalmış hedeflerin işini bitirmek. 1305'in en iyi yaptığı şeylerden biri bu. Potansiyel olarak 400 ortalama neredeyse hasar veren bir merminiz var ve 3 merminizle 3 tane hedefi ard arda çekmeniz mümkün. Ama çoğunlukla işler istediğiniz gibi gitmiyor çünkü isabetiniz orta mesafede bile iyi olmayabiliyor. Ancak bu paletlemeden sonrasında ikinci mermiyi rahat bir şekilde yerine sokabiliyorum. Son 3 apçırıma geçerken bir tane EBR, UDES ve Yak D100 yaşamaya devam ediyor ancak Yak D100'ü bakın gördüm nereye geçmiş? Kilisenin arkasına geçmiş. Şimdi Selçuk da yaklaşıyor buradan. E100 de içeriye doğru girmiş durumda. Çünkü en uç taraftan bizim TD'miz de çeviriyor. Çünkü 9-6 artık hani kıskacı alabiliriz. Burada işte yine AMX'in reload süresini yer değiştirmek için kullanarak kendime hamle ve taktik ayarlıyorum. Amacım ne? Burada arkasında dönmüş bir tane Yak D100'ü kendime bulmak. Aynen de öyle oluyor. Bir tane 400 yapıştırıyorum. Oo! UDES oradan hala buraya bakıyormuş ama Grill'in bakmadığını düşünerek hala atış yapıyorum. Grill'den de son anda geriye doğru kaçarak kurtuluyorum. O da bana atış bulamıyor. 377 cana düştük ama Yak D100'ü devirmeyi ve belki de oyunun son kilit noktasını açmayı başardık. Son döngüye girmeden önce. Şimdi yapacağım iş E100'ün tarafından hafif hafif ilerleyerek açıktan geçip buradaki hedefleri açmak. Gene heat mermiye düştüm. Çünkü dediğim gibi düzgün bir şekilde bunları ayarlayamadığım için heat mermi sayım da yüksek. Upcher'ım bitmiş oldu. Ama 4000 hasar 2500 spotla oyuna ve 5 kill'le çok ciddi bir burada hani düşman takımından adam düşürme desteği vermiş olduk. Bence hani Manticore'dan veya T100 LT'den ayrılan kısımlarını çok daha iyi gösteren bir agresif oyun oldu. Ve şimdi oyunun çok güzel bir bug'ını göreceksiniz. Hop, içinden mermi geçiyor. Evet, olabiliyor böyle şeyler arada. Senkronizasyon sorunu. Buradaki mermim de iyi gitmiyor. Çünkü az önce afalladım zaten. Ama Udes geri giderken bu defa yan taraftan affetmiyor. Ve 372'yi gömüp burada Udes'in işini bitiriyoruz. EBR'de 140'a yem oluyor ve tekrardan yüklemeye geçerek 268 4'ün peşinden Behçet'i ve 55-58'i avlamaya doğru ilerlemeye devam ediyorum. Olay bitti ama bizim hala hasar çekme şansımız var. Hafif tankların en büyük artılarından bir tanesi biliyorsunuz. Bir şekilde yükleme sürelerini kullanarak böyle yakınlaşıp rahat rahat kendinize hedef bulabiliyorsunuz. Neredeyse takla atıyordum orada ağaç köklerinden. Bakın topçuda hiç durmuyorum. Onu zaten birileri vuracak diye düşünüyorum. Hakikaten de öyle oluyor. Behçet'e odaklanıyorum. Behçet geri çekilirken bir tane soktum. İkinciyi atmaya çalışıyorum öne. Bu defa işte Upcher olduğu için girmiyor ama sonuncuyu da sokuyor. 7. burada kilimi çekiyor. 4839 hasarla as madalyası aldım. Savaş sonu sonuçlarını göstermeyeceğim ama as madalyası aldım ve 3000'de burada destek hasarına ulaştığım muazzam maçta güzel bir şekilde son noktayı koymuş oluyorum. Umarım 1305'in mantığını anlatacak güzel bir maç olmuştur. RNG de yanımdaydı. Belli noktalarda yemedim. Belli noktalarda düşman takımı yanlış atışlar yaptı. Hatalarımdan çok fazla böyle atış alarak cezasını çekmedim diyeyim. Ama geri kalan her noktada da bu düşman takımının yaptığı hataları ve yanılsamaları kendim için artıya çevirmeye ve takım için artıya çevirmeyi bildim. Tabii ki burada Selçuk'un ve E100'ün yani İlhan'ın duruşu sayesinde oradan ilerlememeleri benim için büyük bir avantajdı. Ancak bunu görerek kendimi ortada konumlandırmam, düşmanın bunu tahmin etmemesi, onları kovalayacak bir 13-105 olacağını tahmin etmemesi bu orta kısımdaki oyunun rahatlıkla düşmesine sebebiyet verdi ve bu oyunun çıkmasına imkan tanıdı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir, geçmiştir, göçmüştür. Yoh tankları videosu inşallah gelecektir. Yalancı durumuna düşen bir yayıncınız vardır karşınızda ama olsun. Yapacak bir şey yok. Sevgiler, saygılar arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videoyla. Hoşçakalın.